İdarecinin sık sık şöyle iki adım geriye çekilip kente uzaktan bakabilmesi lazım. En güncel konulardan bir tanesi kentsel dönüşüm, sosyal alanların yetersizliği veya düzenlenmesi gerektiği yönünde hemen yorumlar yapmaya başlıyoruz. Bunlar muhakkak ki hem bakanlıklara bağlı kamu kuruluşlarının yapması gereken hususlar ve ayrıca Gemlik Belediyesi'nin yapması gereken hususlar var burada. Burada tabii koordinasyon da çok önemli. Yani vatandaş ayağı, bakanlıklara bağlı kamu kuruluşlarının düzenlemesi gereken hususlar ve Gemlik Belediyesi'nin ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemesi gereken hususlar var. Burada da koordinasyonu bırakmadan koordineli bir şekilde sorunları masaya yatırarak ve yine altını çiziyorum, toplumsal mutabakatı da bir araya getirerek bunlara kimilerini acilen, kimilerini de daha uzun soluklu tartışarak ve projelendirerek çözüm yoluna gitmek. Tabii belediye başkan aday adayı olarak şu an karşınızdayım. Biz tabii ki halktan aldığımız verileri bir süre sonra projelendireceğiz. Ama burada tabii ki hem ittifakımızın önerileri ve partimizin önerileri bizim için önemli olsa da bunları toplumun genelinin istekleriyle de harmanlamayı arzu ediyoruz. Gemlik'te Gemlik Kent Konseyi'ni işlevsel hale getirip gerçekten de Gemlik'te bir kent konseyi var ve bu kent konseyi gerçekten de kentin tüm dinamiklerini bir araya getiriyor ve belediye ile buluşturuyor. Belediye yönetimi de gerçekten de Gemlik'i ve Gemlikli'yi önemseyerek yaptığı her projede, attığı her adımda Gemlik'i önceleyerek kendi kafasının arkasındaki düşünceyi değil, kendi özel arzularını, isteklerini değil, kendisi kadar değil, Gemlik'in aklı kadar Gemlik'i yöneten bir belediyeyi arzu ediyorum açıkçası. Çünkü ben şuna inanmıyorum. Ne kadar deneyimli olursa olsun, ne kadar tahsilli olursa olsun, ne kadar gezmiş, görmüş olursa olsun, yaşı kaç yaşına gelmiş olursa olsun, bir kişinin aklı bir ilçeyi, özellikle Gemlik gibi büyük bir ilçeyi yönetmeye yeteceğini düşünmüyorum. Mutlaka ortak akılla, birlik beraberlikle tüm siyasi düşünceleri bir araya getirebilecek, herkesin fikrinden yararlanacak, hiç kimseyi ötelemeyen, hiç kimseyi de öncelemeyen, ortak bir bakış açısıyla Gemlik'in yönetilmesini istiyorum. Bir hizmet yapıldığında herkesin o hizmetten mutlu olması çok önemli. Her bir belediye başkanı bir şey yapmıştır geçmişten bugüne. Kimseye bir şey yapmadı diyemeyiz. İşte Sayın Mehmet Uğur Sertaslan da mutlaka bir şeyler yapmıştır ama Gemlik'in nüfusuna baktığınızda, Gemlik'in dinamiklerine baktığınızda, Gemlik'in sanayisine baktığımızda, Gemlik'in kaynaklarına baktığımızda geçmiş dönemde sosyal belediyecilik anlamında bir şeyler yapılmıştır. İşte rutin belediye çalışmaları mutlaka yapılmıştır. Çünkü belediyedeki kamu personellerini bıraktığınızda ilgili daire müdürlükleri zaten birçok işi yapmaktadır ve yapacaktır da. Ancak Gemlik'te Gemlik'i bir noktadan bir noktaya taşıyacak hiçbir proje yapılmamıştır ki Sayın Sertaslan'ın vaat ettiği projeler ortadadır. Bunların hiçbiri yapılmamıştır. Gemlik bir sahil şehri, Gemlik bir liman şehri, Gemlik bir zeytin şehri, Gemlik bir batı şehri. Diğer zenginlikleri de göz ardı etmeden Gemlik'i bu kendi kodlarını düşünerek yönetmek lazım.